Merhaba kıymetli gençler. Bugünkü konumuzda ise gerçek gazları işleyeceğiz ya da gerçek gazla ideal gaz arasındaki farklar nelerdir? Bunları hep birlikte görmeye çalışacağız. Gazların kinetik teorisine göre ideal gazlarda gaz hacmi kabın ve boşluğun hacmine göre ihmal edilecek kadar azdır. Yani gazlar, gaz tanecikleri daha doğrusu birbirinden o kadar uzaktır ki arada da boşluk o kadar fazladır ki gazın öz hacmi boşluk hacminin yanında ihmal edilebilecek kadar küçüktür. Arada boşluklar çoktur. Demek ki ideal gazda gaz hacmi boşluk hacminin yanında ihmal edilecek kadar azdır ve yok sayılmaktadır gazın öz hacmi. Gaz molekülleri birbirinden çok uzak olduğu için ideal gazlarda yine moleküller arasındaki çekim de yok denecek kadar azdır ve gaz molekülleri bağımsız hareket ederler, birbirlerinin davranışlarından etkilenmezler. Demek ki kinetik teoriye göre ideal gazın iki tane özelliği var. Birincisi ideal gazlarda gaz tanecikleri birbirinden çok uzaklar. O yüzden boşluğun hacmi yanında gazın öz hacmi ihmal edilebilecek kadar küçüktür. İkincisi de gaz molekülleri birbirinden çok uzak oldukları için birbirlerine pek çekim uygulamamakta, birbirlerinden bağımsız olarak hareket etmektedirler. Bu yüzden de gaz tanecikleri arasındaki moleküler çekim yok sayılmaktadır ya da yok denecek kadar azdır ideal gazda. Peki gerçekte bu böyle midir? Önce notumuza bakalım. Yüksek sıcaklıklarda ve düşük basınçlarda gazlar ideale yaklaşmaktadır. Eğer siz sıcaklığı çok yükseltirseniz, sıcaklığı çok artırırsanız gazın kinetik enerjisi artar. Tanecikler daha hızlı hareket etmeye başlarlar ve daha hızlı hareket edince de birbirlerinden uzaklaşırlar. Birbirlerinden uzaklaşınca aralarındaki boşluklar artar. Aradaki boşluklar artınca da gazın öz hacmi boşluk hacmi yanında ihmal edilebilir düzeye gelir. Yani gaz idealleşmiş olur yüksek sıcaklıklarda. Düşük basınçlara eğer bakacak olursak, düşük basınçlarda yine gazın üzerindeki basınç eğer düşükse gaz tanecikleri birbirinden uzaklaşırlar. Boşluk artar. Böylece moleküller arasındaki çekim kuvvetleri yok olmaya başlar. Gaz tanecikleri bağımsız hareket ederler ve yine düşük basınçta gazlar ideale daha çok yaklaşmış olurlar. Yani sıcaklık yüksek olduğunda gaz olma eğilimi daha fazladır. Basınç da düşük olduğunda yine gaz olma eğilimi daha fazladır kıymetli gençler. Ve ideal gazlarda biz bir formül uyguluyorduk. Diyorduk ki PV eşittir nRT, bizim havalı formülümüzdü bu. Ve eğer bu formülü 1 mol gaz için uygularsak, N yerine 1 koyarsak ve N'i de tek başına bırakırsak RT diğer tarafa bölü olarak geçer. O zaman mol sayısı eşittir PV bölü RT.
Ve eğer biz mol sayısını 1 kabul edecek olursak 1 eşittir PV bölü RT olmalıdır. İşte bakın PV bölü RT değeri 1'e ne kadar yakınsa gazımız o kadar idealdir kıymetli gençler. 1 mol gaz için işlem yapılırken PV bölü RT değeri 1'e ne kadar yakınsa gazımız o kadar idealdir ve birden ne kadar uzaklaşmışsa PV bölü RT değeri gazımız o kadar ideal değildir. Şimdi şuradan bir grafik inceleyelim. Hemen grafiğimiz üzerinde değerlendirmeye çalışalım. Grafiğimizin y eksenine PV bölü RT değeri konulmuş. PV bölü RT değeri 0,5, 1, 1,5 ya da 2 olabilir denilmiş. Şuradan yeşil renkle 1 olması, yani ideal gaz oluyordu ya, hani PV bölü RT 1 olduğunda ideal gazı gösteriyordu bize. Buradan şu yeşil çizgimiz ideal gazı gösteriyor ve bu yeşil çizgiden ne kadar uzaklaşırsa ideallikten o kadar uzaklaşmış ve gerçek gaza o kadar yaklaşmış olacak kıymetli gençler. Şurada basıncımızı gösteriyor. Şimdi bakalım, basınç görüldüğü gibi düşükken, üzerinde sıfır basınç varken gazlarımız ideale daha yakınlar. Hepsi bir noktasındalar. Bakın hepsi 1 mol gazı gösteriyorlar bize. Basınç giderek artırılmış. 200 atm, 400 atm, 600 ve 800 atm yapılmış. Basınç artırıldıkça görüldüğü gibi bir değerinden hepsinde bir uzaklaşma söz konusu olmuş. Burada mavi çizgi bize karbondioksiti, kesikli çizgi bize oksijen gazını, kırmızı çizgi ise H2 gazını göstermiş. Görüldüğü gibi burada karbondioksit gazı ideallikten çok daha fazla uzaklaşmış. Bakın şurada ideallikten çok daha fazla uzaklaşmış. Ondan sonra oksijen gazımız da ideallikten bayağı uzaklaşmış. İdeale en yakın olan burada kim olmuş? Bakın bir noktasından çok az uzaklaşan H2 gazımız olmuş. Burada peki neye göre karbondioksit niye ideallikten daha çok uzaklaştı? Oksijen biraz daha az ve hidrojen pek uzaklaşmadı. Bunun sebebi nedir? Bunu hemen değerlendirmeye çalışalım kıymetli gençler. Grafikte görüldüğü gibi basınç arttıkça PV bölü RT değeri birden uzaklaşmıştır. Ve gaz ideallikten sapmış, yani gerçek gaza dönüşmeye başlamıştır. En çok da karbondioksit, sonra O2, en az H2 sapmıştır ideal gazdan. En ideal burada H2'dir. Bakın en az sapmayı H2 gösterdiği için bir noktasından, bir çizgisinden burada en ideal olan gazımız H2 gazıdır. Çünkü basınç arttıkça kapta bir sıkışma meydana gelir. Bakın şurada düşünün. Buraya bir gaz koyduğumuzu düşünün.
Üzerinde 100 atm bir basınç vardı. Ben pistonu itekledim, gazımı sıkıştırdım şöyle görüldüğü gibi. Gaz iyice sıkıştı, gaz tanecikleri birbirine yaklaştı. Artık aradaki boşluklar azaldı ve taneciklerin toplam hacmi boşluk hacmi yanında ihmal edilemez hale geldi. Yani tanecikler de belli bir yer kaplamaya başladılar. Bütün hacim boşluğa ait olmadı. Tanecikler boşluk yanında ihmal edilemez düzeye geldiler. Ayrıca birbirlerine yaklaştı tanecikler ve birbirleri arasında moleküler arası çekimler başladı. Bir nevi sıvılaşmaya doğru gitmeye başladılar. Yani biraz daha zorlasak belki sıvılaşacak. Dolayısıyla gazımız gaz olmaktan uzaklaşmaya başladı. O zaman biz ne diyoruz? Yüksek basınç altında gazlar ideallikten ne yaparlar? Saparlar ve gerçek gaz özelliği göstermeye başlarlar. İdeallikten saparlar. Şöyle bakalım, moleküler arası çekim kuvveti fazla olan gazlar ideallikten daha çok saparlar. London kuvvetleri söz konusuysa MA'sı büyük olan daha çok sapar. Demek ki burada ideal gazlıktan sapmaya biz ne diyoruz? İdeal gazlıktan sapmaya çekim kuvvetleri etkili diyoruz. Moleküler arası çekim kuvvetleri etkili diyoruz. Moleküler arası çekim kuvvetleri fazla ise eğer ideallikten daha çok sapma gözükecektir. Bu yukarıdaki karbondioksit O2 H2'de ise moleküler arasında London kuvvetleri etkindir. London kuvvetleri de MA'sı büyük olanda daha çok olmaktadır. Yukarıdan hemen tekrar grafiğimize bakalım. Görüldüğü gibi burada karbondioksitimiz 44 gram, H2'miz 2 gram, oksijenimiz ise 32 gramdır. O zaman 44 olan da moleküler arası çekim kuvvetleri daha fazladır. Moleküler arası çekim kuvvetleri fazla olan karbondioksit ideallikten daha çok sapmıştır. Oksijende moleküler arası çekim kuvvetleri 32'dir. İdeallikten bir miktar sapmıştır. H2'de moleküler arası çekim kuvvetleri eğer MA ile kıyaslanacak olursa MA'sı 2 olduğu için moleküler arası çekim kuvvetleri de düşük olacaktır. Dolayısıyla moleküler arası çekim kuvvetleri düşük olduğu için ideallikten pek sapmamıştır. İdeal gaza daha yakın olmuştur kıymetli gençler. Burada kısaca şöyle diyorum. Moleküler arası çekim kuvvetleri fazla olan ya da MA'sı büyük olanlar ideallikten daha çok sapmaktadırlar kıymetli gençler ve şu bir noktasından ne kadar uzaklaşmışsa gazımız ideallikten de o kadar sapmıştır anlamına gelmektedir. Gazlar her zaman ideal değildir. Gazlar düşük sıcaklıklarda ve yüksek basınç altında ideallikten saparlar. Sıcaklık düşükse moleküler arası çekim kuvvetleri artacaktır. Gaz tanecikleri birbirine yaklaşacaktır. O yüzden ideal gazdan sapılacaktır.
Eğer üzerindeki basınç fazlaysa moleküller birbirine yaklaşmaya zorlanacaktır. O zaman yine gazımız ideallikten sapacaktır. Ve o zaman gerçek gaz özelliği göstermektedirler. Örneğin şu grafiğimize bakalım. Bu grafiğimizde görüldüğü gibi şurası gene bir noktası, pardon şurası bir noktası, turuncu çizgimiz bir noktası olsun. Bu ideal gazımızdır. Yine PV bölü RT'yi basınca karşı grafik etmişiz. Bakalım sıcaklıkları değerlendirelim. Şu morla gösterilen 200 Kelvin'deki sıcaklık, yeşille gösterilen 500 Kelvin'deki sıcaklık, maviyle gösterilen de 1000 Kelvin'deki sıcaklıktır. Bakıyorum 1000 Kelvin'de ideallikten pek sapmamış. 500 Kelvin'de ideallikten orta derecede sapmış. 200 Kelvin'de yani soğukta ise biraz daha soğuk çünkü 1000 Kelvin'e göre. 200 Kelvin'de ise ideal gaz olmaktan bayağı bir sapmıştır. Buradan anlıyoruz ki düşük sıcaklıklarda gazlar ideal gaz olmaktan ne yapıyorlar? Sapıyorlar kıymetli gençler. Bu grafikte görüldüğü gibi ideallikten çok sapılan 200 Kelvin düşük sıcaklıktır. İdeale daha yakın olan ise 1000 Kelvin'dir, yani yüksek sıcaklıktır. Kısacası gazlar yüksek sıcaklıklarda ve düşük basınçlarda ideal özellik gösterirler. Grafiğimiz de onu söylüyor bakın. Yüksek sıcaklıkta 1000 Kelvin'de daha ideale yakın. Düşük sıcaklıkta yani 200 Kelvin'de idealden daha uzak. Ve basınca bakalım. Basınç şurada 200 atm, şurada 0 atm. Düşük basınçta görüldüğü gibi ideale daha yakın, bir noktasına daha yakın. Ama basınç arttıkça ideallikten ne yapmışlar? Hepsi sapmışlar kıymetli gençler. Tekrar söylüyorum. Gazlar yüksek sıcaklıklarda ve düşük basınçta ideal özellik gösterirler. Gerçek gazlar ise düşük sıcaklıklarda ve yüksek basınçta sıvılaşma eğilimi başlar ve ideallikten saparlar. Mol kütlesi fazla ve moleküller arası çekim güçleri fazla olan gazlar ideallikten daha çok saparlar kıymetli gençler. Hemen şuradan bakalım. N2 gazı aşağıdaki şartlardan hangisinde ideallikten daha uzak olur diye sormuş. 0 santigrat derece 1 atmosfer, 300 Kelvin 1 atmosfer, 273 Kelvin 2 atmosfer, 273 santigrat derece 2 atmosfer, 27 santigrat derece 1 atmosfer. Ne diyoruz? Yüksek basınç olursa, düşük sıcaklık olursa ideallikten daha çok sapacak. Dolayısıyla bunların sıcaklıklarını hemen aynı birim cinsinden bakalım. A şıkkımız 0 santigrat derece 1 atmosfer olur. 300 Kelvin'den 273'ü çıkarırsam şayet 27 santigrat derece 1 atmosfer olur. Eğer 273 Kelvin'i santigrat dereceye çevirirsem yine içerisinden 273 çıkarırım. O zaman 0 santigrat derece 2 atmosfer olur. Burası da 273 santigrat derece 2 atmosfer. Buna bakalım hemen. Bu da 27 santigrat derece ve 2 atmosfer. Neye bakacağım? Sıcaklığın düşük, basıncın ise yüksek olmasını değerlendirmeye çalışacağım. Burada bakıldığı zaman en düşük sıcaklık şurası ve şurası olmuş oluyor. Bu ikisi arasında değerlendirme yapacak olursam bu 1 atmosfer, bu 2 atmosfer olmuş oluyor. Yani sıcaklığın düşük, basıncın ise yüksek olmasını istiyorum ben ideallikten sapması için. Dolayısıyla burada sıcaklığın en düşük, basıncın en yüksek olduğu C şıkkıdır.
Dolayısıyla ideallikten en çok sapan düşük sıcaklık ve yüksek basınç değeriyle C şıkkı olacaktır kıymetli gençler. Şurada bir sorumuz daha var. Bu sorumuzda da diyor ki yandaki grafikte PV bölü RT ile basınç grafik edilmiştir. Sıcaklıklar arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Hemen bakıyorum grafiğime. Basıncım 102, 100, 300 diye gidiyor. Gazın başlangıçta ideal yani bir noktasından başlamış. Şurası ideal gazı gösteriyor bize. Bakıyorum T1 ideallikten çok uzaklaşmış. T2 ona göre biraz daha az uzaklaşmış. T3 ise ideale daha yakın görüldüğü gibi. Bu en çok T1 uzaklaşmış. Gazlar biliyorsunuz düşük sıcaklıklarda ideallikten daha çok saparlar. O zaman burada en düşük sıcaklık T1, sonra T2, sonra T3 olacaktır. Dolayısıyla bakalım şıklarımıza hemen. En düşük sıcaklık T1, sonra T2, sonra T3. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Bir dahaki dersimizde faz diyagramlarını işleyeceğiz ve gazlar için kritik sıcaklık ne demektir? Kritik sıcaklığın altındaki gazlara biz buhar adını veriyoruz. Kritik sıcaklığın üstündeki gazlara gaz adını vermekteyiz. Ve kritik sıcaklığın üstünde genellikle ideal gaz özelliği göstermekte gazlarımız. Diğerlerinde ideallikten biraz daha sapmaktalar. O zaman ne yapacağız? Bir dahaki dersimizde kritik sıcaklık nedir? Faz diyagramı nedir? Bunları hep birlikte işleyeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şuranın da tamamını bir kere şöyle gösterelim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere kıymetli gençler. Hoşça kalın.